Zindandaki Yusuflara. Siz ki insanlığın iftihar tablosunun kardeşlerim dediği bahtiyarlar. Sakın yeise düşmeyin, bütün kutlu dava yolcuları onun yolunda gidiyorlar. Çile ve ızdırap peygamber yoludur, hele sabret ey kutlu yolcu. Allah vaadini tamamlayacaktır, değilsin ki sen sonuncu. Arzın kalbinde bile kalmamışsa ibadet eden insan, Allah sahipsiz bırakmaz orayı, doldurur meleklerle her an. Orada melekler, zindanda Yusuflar birlikte saf tutarlar. Allah'a birlikte yönelmenin bayramını kutlarlar. on bir ayın sultanında verilmişse bu kutlu vazife bir tek size, gelecektir sonunda bayram, Allah yardımcıdır çaresize. O yardımcıysa açılacak bütün kapılar, bitecek sıkıntılar, omuzunuzdaki yükü anlamaz zalimler, bir tek bilir sıddıklar.